السلام عليكم ورحمة الله <سؤال> وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسولنا محمد سيد الأولين والأخرين. مدد يا رسول الله، مدد يا سادات أصحاب، مدد يا مشايخنا الدستور، ماداد الله فازنا صان شيخ محمد طريقتنا الصحبة والخير في الجميع. بسم الله الرحمن الرحيم ورحمة ربك وسعت كل شيء، صدق الله العظيم، الله عز وجل ينير. الله rahmeti her şeye sar onun içine. Çok geniştir rahmet kapısı, mağfiret kapısı. Allah Azze ve Celle onu çok büyük, çok geniş yapmış ki insanlar o kapıdan girsin, rahmete nail olsun. Allah'ın rahmetini en büyük faydadır insanlara. İnsanları istifade etsin diye Allah Azze ve Celle o kapıyı açmış ta şey son zamana kadar yani kıyametten biraz önceye kadar o rahmet kapısını, mağfiret kapısını açıktır. Ne kadar günahkar olsa insan, ne kadar şey yapsa, kötülük yapsa Allah'a tövbe edin. o kapıdan girebilir. Allah Azze ve Celle'nin bu sıfat insanlara mahsustur. insanlar için açıktır ümmet Muhammed'e açıktır. Tevbe etsinler diye fırsat veriyor. Ama o insanlar onu reddetip kötülük yapmaya devam ediyorlar. İsyan yapmaya devam ediyorlar. inat yapmaya devam ediyorlar. Ondan sonra da sonları kötü oluyor. Dünyada da bir istifade etmez. Şeytanlar her tarafı şeytandan beter insanlar da şeytan onların yanında zavallı kalır. Öyle bir insanlar var, öyle bir kötü insanlar var. Hiç i̇stemiyor Allah, peygamber, din, iman hiçbir şey istemiyorlar. Ne istiyorlar? Kendi zevki safalarına, nefsini ne istiyorsa onu yapmaya istiyorlar. Onun, onlara bir faydası yok. Onların ilelebet o kötülükle yanıp tutuşurlar. Öyle kendilerine hazırlıyorlar o kötülüğü, kötü sonu. Onun için Allah rahmetinden kaçmayın. Allah rahmetinden kaçmayın. Allah'a koşun. Allah'ın rahmetine koşun. O kapılar açıktır. Onlardan istifade edin. Onları kötü zannetmeyin. Bazı insanlar işte yok. Dünyada bir şeyler görüyorlar. Kanıyorlar. O çöldeki serap gibi. Onu bir şey zannedip, su zannedip ona koşturup ondan sonra hiçbir şey elde etmeyip orada helak olup, telef otur, olup gider. Allah muhafaza etsin. O dünyadaki seraptan helak olan insan, ölen insan bir şey değil de esas e, ahiretteki bu dünya serabını e, kanıp da ona koşturup onun sonu or orada olursa o vakit çok kötü. İlelebet e, maazallah e, kurtarmaz kendini. Allah muhafaza etsin. Allah'ın rahmetine hepimiz dahil olalım. Ondan kaçmayalım. Allah rahmeti üzerimize olsun inşallah. Amin. Allah'a El-Fatiha.